Ah, biraz sihir ister misin? Evimizi kırmızıya boyayalım. Çok ilginç olacak. Ah, evet, doğru. Benim rengim hepsinden iyi ve bitti. Peki, kızlar? Hı. Nasıl buldun? Aha. Peki, tamam. Sana sihrin ne olduğunu göstereceğim. Doğru. Harika olacak. Ne oluyor? Ups. Ah, hayır. Ne oldu?
Pekala, evimiz daha iyi olacak. Evet, bir çatı yapalım. Doğru. Süper.
Hadi bunu böyle yapalım. Mükemmel. Bekle ne? Nefes alamıyorum. Ne oluyor?
Hadi. Oh, yoruldum. Ha? Oh, hayır.
Liv, neyin var? Oh, kelebekler. Hadi benim evime gidelim. Ne dersin? Bu çok daha iyi. Hepsi tamam. İdeal. Havalı bir çatı yapalım. Tamam. Burada bir zımba teline ihtiyacımız olacak. Çatıyı yastık gibi güzel yapacağım. Ve şimdi evimi süsleyecek bazı sihirli yakutlar ve çiçekler yaratacağız. Oh, şuna bak. Harika.
Ah, hayır. Ah.
Bekle. O ne yapıyor? Anladım.
Buraya bir perde koyalım. Şimdi çok daha iyi. Evet, haklısın. Bu harika. Şimdi evimi de güzel yapacağım. Sevimli değil mi? Çatıya bazı detaylar ve pencerelere güzel desenler ekleyelim. Hı. Başka ne yapmalıyım? Evet, daha fazla sihir ve duvarlar güzel kristal oluyor. Oh, evet, evim şimdiden çok parlak parlıyor. Ne kadar sevimli. Evet, doğru. Harika bir fikir ama benim de bir planım var. Dikkatlice bak. Bu harika olacak. Şimdi bu zümrüdü tam buraya dikelim ve bu kristallerin büyümesine bak. Diğer taraftan da. Vay, ne güzellik. Şimdi kapıyı boyayalım. Hı? Evet, ne dersin?
Aynen böyle. Birkaç dokunuş daha ve bitirdim.
Süper. Buraya daha fazla güzellik lazım. Bu güzel yakuta bak. Onu tam buraya duvara koyacağım. Harika bir fikir Roxy. Aynısını yapalım Jess. Vay kızlar, harika bir iş çıkardınız. Her ev çok benzersiz ve kendi sihirli taşınıza çok yakın görünüyor. Jess'in evi tamamen yeşil ve parlak, tıpkı zümrüt gibi ve Roxy'nin evi çok zarif ve kırmızı, tıpkı yakut gibi. Peki, şimdi bir sonraki tura geçelim.
Evlerimizin içini dekore etmemiz gerekiyor. Ne yapmalıyım? Ah, doğru. Önce portremi tam buraya asacağım. Şık görünmesi için birkaç çerçeve daha.
Şimdi atmosfer için buraya birkaç mum koyalım. Onları yakıyorum. Ve diğer taraftan da
Bye.
mükemmel. Bekle, başka bir şey bulmalıyım. Ah, doğru. Bir öpücük üfleyeyim ve dudakları yapayım.
Tavan ne olacak?
Doğru, işte güzel bir kalp. Onu tavana birkaç tane koy. Şimdi ışıklar ve ev her parça ile daha da sıcak hale geliyor. Buna bayıldım. Şimdi masa avizesi ve çiçekli bir vazo. Rahat, yumuşak bir sandalyede unutma ve her şey hazır. Yaşasın. Burada çok rahat. Dikkatlice bak. Önce bandı çıkaralım.
Ah.
Oh evet ve burada harika bir şeyimiz var. Desen çok güzel. Bayıldım. Evet, böyle bir şey hayal etmiştim. Şimdi ışıkları duvarlara asalım. Güzel. Sonra üzerlerini biraz perdeyle kapatalım.
Oo, ne kadar havalı görünüyor. Burada bir kameram var. Hadi birkaç fotoğraf çekip duvarlara asalım. Oh evet. Bu selfie'leri seviyorum. Bir şey eksik. Oh, bekle.
Doğru. Birkaç raf lazım. Tam buraya. Ve şimdi bir masa lazım. Çiçekler ve tabii ki yumuşak halılı sandalye. Unutma, mükemmel. Burada ne kadar rahat. Bayıldım. Hadi buzlu bir tavan yapalım. Evet. Biraz sihirle. İşte burada. Şimdi duvarları süsleyelim. Oh, evet. Şimdi bir fotoğraf çekip tam oraya duvara asalım. Tabii ki güzel fotoğraf çerçevelerini unutma. Harika olacak. Bunu birkaç çakıl taşı kullanarak yapacağız. Vay, no çok parlak ve orijinal. Şimdi biraz daha parlak çerçeveler ekleyin. Sonra yumuşak bir malzemeyi tam zemine koyacağız. Masayı unutma. Üzerine biraz süsleme koyalım. Ve şirin bir sandalye, ayrıca şeffaf. Bekle, bu bir fırtına mı? Ups. Bunu iyice düşünmedim. Ah, neler oluyor? Lütfen beni içeri alır mısın Roxy? Evet, tabii ki. Gel içeri. Ah, evimin içinde bir fırtına var. Oh, ısınman gerekiyor. Merak etme, burada birkaç çaydanlık var. Bu yüzden hızlıca ısınacaksın. İşte ısınman için biraz çay. Çok teşekkür ederim. Çok iyi bir ev sahibisin. Arkadaşlar, bunlar evimizin içi ve gerçekten harika. Her biri çok benzersiz ve orijinal. Sizce iyi bir iş çıkarmadık mı? Çok rahat ve ev gibi. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Mükemmel, değil mi? Vay, iç mekan çok çekici. Burada gerçekten çok güzel. Harika iş çıkardın Roxy.
Harika.
Hey kızlar. Dikkat et, sana bir şey göstereceğim ve bak.
Vay, şimdi sıra bende. Ve buraya gel.
Evet, ben de hazırım. Ben de öyleyim. Tüm kızlar, hepiniz hazır mısınız?
Evet.
Yaşasın. Hadi başlayalım. Yeni eve taşınma partisi başla. Bakalım ne yapabilirim?
Yapıştırıcıya ihtiyacım var. Eve birkaç damla koyuyorum. Harika. Şimdi yapıştırıcıya gerek yok. Oh, yakutlarım harika görünüyor.
Vay, yakut kalplerim var.
Ve biraz baloncuklara ihtiyacım var. Çok güzel. Biraz elmas ekleyelim. Fena değil. 3, 2, 1. Oh evet. Elmas baloncuklar her yerde. Ne oluyor? Ne? Bu bir deprem mi? Çimim. Çatı için çimlere ihtiyacım var. Evime mükemmel uyuyor. Birkaç gök gürültülü bulut. Yağmura ihtiyacım var. Şimdi bunlar güzel çiçekler. Harika. Hı. Neye ihtiyacım olduğunu biliyorum. Bir torpil ama biliyorsun. Bu çok küçük. Daha büyük bir tane lazım. Vay, bu harika.
Ne kadar güçlü. Kelly, beni yakala. Oh, ne olduğunu görmek istiyorum. Vay.
Çatı çok parlak. Güzel. Tozla kaplandım.
Chloe, dikkatli ol. Ne yapacağımı biliyorum. Bir palyaçoya ihtiyacım var. Merhaba, sizden birkaç parlak balon alabilir miyim? Tabii ama ödeme yap. İşte biraz yakut al. Oh, uçuyorum.
Hoşça kal. Çok fazla balon var ve çok yüksekte. Yardım edin. Acilen bir yakuta ihtiyacım var. Patlayan balonlar. Aşağı inmeye başlıyorum. Bu yumuşak bir inişti ve çatıdayım. Balonlarımı yapıştırayım. Harika. Çok güzelim. Aynam. Kelly, aynamı kırdın. Ne yaptın? Git buradan.
Ah, bir şey düşündüm. Ah, şimdi kocaman bir elmasım var. Ne kadar güzel. Ve evimin bir avokado süslemeye ihtiyacı olduğuna karar verdim. Ne kadar sevimli bir dekor parçası. Kapıya asıyorum. Oh, bir fikrim var. İşte kapımda bir ateş deseni. Harika görünüyor. Şimdi evlerin içini dekore edelim. Vay, Chloe'nin evi çok güzel görünüyor. O elmas detayları ve ekstra parlaklık. Kelly'ninki çok romantik görünüyor. Bir sürü kalp var. Sheila'nın evi gerçek bir orman gibi. Çok taze ve sakin. İçerisi çok boş. Önce zeminden başlamak istiyorum. Çimenlerin üzerinde mantarlar olacak. Bekle, bir fikir. Bir kurdele alalım. Duvarlara yeşil konfeti yapmak istiyorum. Ve buraya bir neon tabela. Zümrüt masamı kurayım. İnanılmaz. Daha fazla ışığa ihtiyacım var. Bir zümrüt lamba burada harika görünecek. Vay! Chloe ne buldu acaba? Aklıma bir fikir geldi. Gümüş boyam var. Zeminden başlayayım. Oh, çok güzel. Sırada bir sandalye lazım. Harika. Ama perdeler ne olacak? İnanılmaz görünüyor. Biliyor musun? Tam buraya bir masa olmalı. Bu kocaman bir elmas gibi. Duvarlara harika tablolar asacağım. Fotoğraflarıma ihtiyacım var. Çok güzelim ve tabii ki elmas şeklinde en sevdiğim şekerlemelerle dolu bir kase. Çok lezzetli. Parmaklarınızı yalayacaksınız.
Vay, her şey hazır.
Ve tatlılarımın tadını çıkarabilirim.
Ne yapmalıyım? Doğru. Zemine lav. Harika görünüyor.
Aa, evet. Biraz bekle. Bir su tabancam var ama içine yakut koyacağım.
Hadi duvara sıkalım. Vay, bu yakutlardan yapılmış bir kay.
Bu dekorasyona bak. Onu tam kalbin ortasına koyacağım. Ve yakut dudaklar. Daha iyi ne olabilir ki? Mükemmel sandalyem ve bir masaya ihtiyacım var.
Bir komodin de mükemmel. Üzerine bir neon lamba, soğuk içeceklerle dolu bir buzdolabı.
Coca-Cola'yı seviyorum. Çok güzel oldu.
Kesinlikle mükemmel.
Merhaba kızlar. Ah, güneş. Ama güzel bir çim yapabilirim. Şuna bak. Hatta bir göletim var. Hemen çok ferah hissettiriyor.
Güzel. Ve paketimi beklemem gerekiyor. Ha işte burada. Çok ağır. Hey, belki bana yardım edersin. Alabilir misin lütfen?
Yardım et lütfen.
Ama bir ücret karşılığında.
Bu yeterli olmalı.
Bunlar yakut mu? Harika. Paketinde ne var bakalım? Bir plaj şemsiyesi.
Bir şezlong. Oh, merhaba.
Bir salıncakla yardıma mı ihtiyacın var?
Lütfen.
Tamam. Bu ne? Gerçek elmaslar. Harika. Hadi başlayalım. Tamamlandı.
Harika. Teşekkürler. Evet, şimdi gidebilirsin. Biraz sihir yapmama izin ver. Yumuşak bir yastık istiyorum. Oo, hadi bir kokteyl alalım ve rahatlamaya başlayalım. Harika.
Kızlar, ne kadar güzel evlerimiz var.